Hepinize arkadaşlar, ben Yusuf Bekmeni. Bu videomuzda başlıktan gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Efsane bir video yapıyoruz. Videomuz sizlerin kanallarını tanıtıyorum yani. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım diye soruyorsunuz. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben şimdi en iyi 10 takipçimi şey yaptım yani. Onları tanıtacağım ilk başta. Siz de diğer serilerimizde olmak için beni de tanıt yazıyorsunuz yorumlara ve videoma like atıp kanalıma abone olursunuz. İlk kanalımız Eğlence Hane. Evet, abone oldum, bildirimlerini tüm olarak açtım. Güzel videolarım var. Sana 10 üzerinden 7 veriyorum. Evet, 7. Çünkü şu iki küçük resmini çalmış, yani çalmış demeyeyim ama başka birisinden almışsın. Ben biliyorum yani. Diğer kardeşimiz YouTube yardımcım. Abone olduk ve bildirimini tüm olarak açtık. Bakıyoruz yani, güzel videolarım var. Evet, beni izliyorsun, ben de seni izliyorum. Tamam, diğeri Kuzey Yıldızı İlk Aşk Fan. Abone olduk. Bildirimimizi de tümü açtık yani. Yani videoların iyi ama bence şöyle yap. Yani bu arada habire video yapıyorsun, atıyorsun. Elbet birisi tutar yani. Önce sana şunu söyleyeyim. Direkt bölümün tamamını atarsan daha çok izlenirsin. Sana da puanım bir 7 yani. Emir Üzüm, abone oldum. Bildirimleri tüm olarak açtım. Evet kardeşim. Yani habire video atıyorsun. Güzel. Güzel ama işte daha fazla atman lazım. Az yani. Daha en azından günde bir video atmanı ben tavsiye ederim. Sana da puanım yani 6. Çünkü az video atıyorsun diye düşünüyorum ben. Game King kardeşim, sana bir önerim var. Hatta iki önerim var. Habire video çek ve thumbnail yapma videomu izle yani. Bu arada sana puanımı çok düşük vereceğim. Gerçekten yani kim ne hak ediyorsa onu vereceğim. Üzümle falan yok yani. Sana maalesef 3 veriyorum. Çünkü bunun nedeni şu. Neden 3 verdim? Çok az video çektiğinden dolayı yani. Emir Tuna ARSLAN. Evet, abone olduk. Bildirimleri de tüm açtık. Videolara gelelim. Evet, efsane kitap tanıtımı falan. Yani senin videoların az, çok az yani ve çok şey yapıyorsun. Az video çekiyorsun. Bir de daha fazla yani her gün en azından bir video atmaya çalış yani.
Ben öyle sana tavsiye ederim. Diğeri AU_Game, abone olduk. Bildirimleri de tüm açtık. Evet. Videolarına bakıyoruz. Evet, güzel ama kanka böyle şey yapabilirsin. Yani Minecraft seviyorsun sen galiba. Minecraft'ta ne yapabilirsin kankacığım? Şöyle yapabilirsin. Bak şimdi. Minecraft'ı oynuyorsun ya. Böyle nasıl diyeyim, kendine bir hikaye oluştur ve böyle evler yap, gizem falan oluştur, kurgu yap yani. Kurgu yapmak gerçekten işine yarayacaktır. Zaten sana başka söyleyecek bir şey de yok yani. Ben öyle düşünüyorum. Diğer kanal Şevval Ceren, abone olduk. Bildirimleri de tümü açtık. Yani bence sen de video atıyorsun Kuruluş Osman'la ilgili. Ama bence direkt tam bölüm olarak yayınla. Daha fazla izlenirsin. Diğer kanalımız Alfa KRAL. Evet. Şöyle abone olalım. Bildirimleri de tümü açtık. Tamam. Kanka sen de daha fazla video at yani. <clears throat> Bir de benim thumbnail yapma videomu izle. Diğeri de Slowy Gamer. Abone oldum. Bildirimlerini de tümü açtım yani. <clears throat> Şöyle bakalım. Yani kankacım hep eskiden aynı videoları atıyormuşsun. Ama artık oyun videoları çekmeye başlamışsın. Bak mesela şöyle çekebilirsin. Ne çekebilirsin kanka? Böyle nasıl diyeyim, Minecraft kaldırmıyorsa bilgisayarın, yani Roblox çekebiliyorsan şeyde ekran kayıt alarak, Minecraft'ta ekran kayıt alarak rahatça izlersin. Bir de nasıl indireceğini bilmiyorsan YouTube'a TL Launcher nasıl indirilir yaz. Zaten videosu çıkar. Yani Minecraft videoları falan çekebilirsin. Çünkü birazcık oyun videoları çekmeyi seviyorsun diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.